İlk önce e, Murgul'umuza hoş geldiniz. E, bu güzel festival için e, düşüncelerinizi çok merak ediyoruz. Biz Murgul halkı olarak.
Hoş bulduk. Ee, Ben daha önce Karadeniz'e de geldim. Ama bu sene Murgul bize e, başka oldu. Yani ilk defa Murgul'a geliyorum. Aslında burayı merak ediyorum. Ee, İlk girdiğimizde insanların sıcaklığı, e, sıcakkanlı olması beni çok e, çekti kendisine yani. Onu ben çok gördüm. Umarım ve e, eminim ki burada çok bir güzel bir e, festival olacak.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok sevdim. Ben de iki, ikinci kez Karadeniz'deyim ama Murgul'da hiç olmamıştım. İlk defadır. Çok sevdim. Çok güzel manzarası vardı. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Ben ilk defa geliyorum. Ee, bu güzel organizasyon için teşekkür ederiz Kaymakam Bey'e, çalışanlara. Çok e, güzel bir ortam, heyecanlı. Burada olduğum için çok mutluyum. Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.